Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Videomuza hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Öncelikle bu kanalda bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Arkadaşlar Shiba Coin gerçekten düştü. Yani bütün piyasa düştü. Shiba Coin de yani şu an 88'lerden 34.75'e kadar indi. Bence buralar dip olabilir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Fakat büyük balina büyük bir Shiba Coin alımı yaptı. Onun bilgisini sizlere vereceğim. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hemen haberimize geçeceğiz. Öncesinde bir günlük grafiğe baktığımızda arkadaşlar Shiba Coin tekrardan 50-60 seviyelerine gelebilir mi? Yani 0-0 5000 6000 seviyelerine gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Büyük haberleri var. Oyunu da geldiği söylendi. Fakat birazcık da zamana ihtiyacımız var. Bitcoin'in birazcık karar vermesi lazım. Aşağıya mı gidecek, yukarı mı gidecek? Uzmancoin.com'a çok teşekkürler bu haber için. Shiba Inu balinası 3,2 trilyon Shiba aldı. 120 milyon dolar ödedi. Robinhood aldı iddiası. Alım Twitter'da büyük ses getirirken blok zinciri araştırmacıları alım yapan şirketi bulmak için hemen harekete geçtiler. İlginç bir iddia ise Kanadalı sağlık hizmetleri şirketi Ask the Doctor'dan geldi. Kısa süre önce 1,5 milyon SHIB token alan şirket 3,2 trilyon adetlik alımın komisyonsuz hisse senedi ve kripto para alım satım platformu Robinhood'dan gelmiş olabileceğini iddia etti. Bilindiği üzere Robinhood platformu kamuoyu ve topluluktan gelen tüm baskılara rağmen hala hala Shiba Inu'yu listelemiş değil. Squid Game bağlantılı bir cüzdan. Shiba Inu konusunda paylaşımlar yapan bir Twitter hesabının iddiası ise daha dikkat çekiciydi. Bu hesap yapılan işlemleri Squid Game ile bağlantılı bir cüzdana kadar takip ettiğini belirtti. Hatırlatacağı üzere Squid Game token geçtiğimiz haftalarda büyük bir dolandırıcılık olayına sahne olmuş ve token fiyatı %99 düşerek arkasında birçok mağdur bırakmıştı. Arkadaşlar Shiba Coin'in oyunu vesaire çıkacak büyük ihtimalle yakında, NFT tabanlı olacak. Umarım da fiyat yükselişe tekrardan geçer. Sizler de kazanırsınız. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Sizleri seviyorum. Abone olup like yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.